Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam devletleri ile dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. İlk olarak Danişmentliler Sivas, Tokat, Malatya dolaylarında kurulmuştur. En önemli eseri Tokat Niksar'da yer alan Yağıbasan Medresesi'dir. Özelliği ise Anadolu'da kurulan ilk medresemizdir arkadaşlar. Saltuklular Erzurum ve çevresinde kurulmuştur. Bizim için önemli olan eserleri Mama Hatun Türbesi, Mişkındır Kalesi, Üç Kümbetler, Kale Camii ve Tepsi Minare'dir arkadaşlar. Mengücekliler Divriği ve Erzincan civarında kurulmuştur arkadaşlar. Şu an Divriği Sivas'a bağlı iken o tarihlerde Divriği Erzincan'a bağlıydı arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. En önemli Mengüceklere ait olan eser Divriği Ulu Camii'dir arkadaşlar. Divriği Ulu Camii bizim için önemlidir arkadaşlar. Artuklular ile devam edelim arkadaşlar. Artuklular en önemli eseri Malabadi Köprüsü'dür. Ve bu dönemde bir bilim insanımız var arkadaşlar. Artuk Devleti'ne hizmet eden El Cezeri. Artuklularla ilgili bilmemiz gereken iki tane önemli noktayı tekrar edelim. Bir, Malabadi Köprüsü. İki, El Cezeri'yi unutmuyoruz arkadaşlar. Çaka Beyliği ilk Türk denizcimizdir. bin seksen bir Deniz Kuvvetleri Komutanlığı kuruluş yıl dönümü olarak kutlanılmaktadır arkadaşlar. Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam devletlerinin e, arkadaşlar bir şifresi vardır. D smaç olarak da kodlayabilirsiniz aklınızda kalması için. D'den kastımız Danişmentliler, S'den kastımız Saltuklular, M'den kastımız Mengücekliler, A'dan kastımız Artuklular, Ç'den kastımız Çaka Beyliği'dir arkadaşlar.